Saint Pierre mağarasındayız. Mağarasına geldik. Burası e, Hristiyanlığın ilk kilisesi diyebileceğimiz yer. Biraz sonra içeri gireceğim ama içeri girmeden önce şunu göstermek istiyorum. Aşağıda Hatay, Antakya, Antakya. Ee, şimdi vinçleri görüyor musunuz? Bütün inşaat çalışmaları deprem sonrası. Ama işin tuhaf tarafı, benim ilgimi çeken e, ve korkunç olanlardan bir tanesi de daha hala yüksek yüksek binaların yapılması. Ya siz bir deprem bölgesisiniz. Bir yoldan yavaş yavaş çıkıyoruz. <clears throat>
Burada da var böyle şeyler.
Ama bunlar tabii daha sonra yapılmış. Belli.
Merkezde de bir kilise var mı? Yıldırım Kilisesi'ne de gittik. Bilmiyorum. Yine.
Aslında asıl hani mağara dedikleri yer o kısım mı?
Evet, tünel girişi orada. Mağara burası ama bu kapı ikinci Abdülhamit'ten sonra yapıldı şu kısım.
Ee, o zaman asıl ibadet edilen yer şu gördüğümüz karşı yer.
Evet.
Oradan da bir tünel gidiyor ama kapalı.
Evet. Aha.
Nereye gitti falan belli mi? Çok uzunluğu ya da.
Yani birçok yere rivayete göre gidildiği söyleniyor ama
Ee, şu o zaman alfa ve omega mı?
ölüm ve doğum, evet.
Alfadan omega'ya.
Evet, Omega.
Hmm. Tabii bu şey bir e, gerçek değil zaten bu, bu suna, sumak.
Yok, onlar gerçek.
Şu sumak gerçek mi?
Evet.
Ama çok şey duruyor.
Hayır, o gerçek.
E, sanki sonradan yapılmış gibi duruyor.
Yok yok, o gerçek.
Aa, çok enteresan. Ben onu sanki sonradan yapılmış, oraya restore edilmiş gibi.
Yok, sadece
Peki şu ortasındaki işaret e, ne biliyor muyuz?
yani e, Hristiyanlığın şeyi.
Şu ortasındaki o